Merhaba, ben Aysun. YouTube kanalıma bölüm öncesine hoş geldiniz. Analize başlamadan önce abone olursanız, takip ederseniz, paylaşırsanız ve içeriklerime yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Cihan hem liderliğini hem de aşkını en uç sınırlarına kadar zorlayacak, Alya ise kalbiyle mantığı arasında ince bir çizgide yürümeye çalışacak. Benim teorim şu, Alya tüm yaşanan zorluklara rağmen Cihan'ı seçip onun yanında kalacak. Çünkü aşk bazen her şeyin önüne geçer. Ama bu seçim hem onu hem de Cihan'ı büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakabilir. Bu yolda yalnız kalacaklar. Ama işte tam da bu yalnızlık onları birbirine daha da yaklaştıracak ve belki de dizinin en heyecanlı kısmı burada başlayacak. Bu arada Alya ve Cihan artık birlikte olsun diyenler kanalımıza abone olsun. Bakalım kaç kişiyiz görelim. Alya'nın konakta kalma kararlılığı, dışarıdan gelen tüm baskılara rağmen içinde güçlü bir kadın yaratma çabası. Ama bu gücü kazanmak isterken Cihan'la olan ilişkisini riske atıyor olabilir. Bence Alya, Albor'daki dedikodular ve hamilelik meselesiyle birlikte kendini yalnız hissetmeye başlayacak ve sonunda kalbinin sesini dinlemeye karar verecek. Bu karar onu Cihan'a daha da yaklaştıracak ama aynı zamanda güven sınavını da beraberinde getirecek. Cihan içinde kopan fırtınalarla mücadele ederken Alya da onun derin çatışmalarını anlamaya çalışacak. Belki de birbirlerinin en büyük dayanağı olacaklar ya da içsel çatışmalar onları kaçınılmaz bir ayrılığa sürükleyecek. Ve işte burada asıl büyük tehlike ortaya çıkıyor. Güven eğer sarsılırsa her şey paramparça olabilir. Kapıyı çalan şey sadece ayrılık değil, pişmanlık ve sessiz bir yıkım olabilir.